Yeni kanalımdan herkese selamlar. Teyzem bu sene yurt dışına çıkmıştı. Oradan bize böyle hediyeler getirmiş. Kalem. Hobi amaçlı böyle bir şey. Bu kalemlerin figürlerine bayıldım ya. Hepsi çok güzelmiş. Böyle hobi amaçlı tuval var. Tuvale sayıların renklerine göre boyuyoruz. <laughs> İşte diyemedim ama öyle boyuyoruz. Böyle çok güzel bir hobi amaçlı bir şey. Kalemler de çok güzeldi. Bu sene derslerimiz bayağı bir yoğunlaştığı için buna çok zaman bulacağımı düşünmüyorum ama <laughs> yine de teşekkür ederim. İnşallah zaman bulup bunları da bir zaman yaparım inşallah. Bu sene kullanacağımız kaynaklar bunlarmış. Bazılarını derslerde, bazılarını da ben test çözmek için aldım. Böyle İngilizce, Türkçe, sosyal, fen. Bu yine İngilizce ama bunu derste kullanacakmışız. Matematik, matematik. Bunlar etkinlik kitaplarıymış. Ama içinde sorular da var bayağı bir. Bu sene plan hazırlamak için annemler, teşekkür ederim onlara. Böyle haftalık planlayıcı almışlar. Birazını kullandım ben. Böyle şekilli şekilli çok güzel planlayıcı. Bu sene bunu kullanmayı düşünüyorum. Biz görsel dersinde bu hafta yaprak çizimi yapacaktık. <laughs> Benim görsel özürlüğüm var galiba. Ben çizemiyorum. Bunu çizmem gerekirken yaptım. Silip tekrar yapacağım galiba. <laughs> Görsel özürlüğüm var. Çizemiyorum hiçbir şey. Neyse. <laughs> Kırtasiye alışverişleri bildiğiniz gibi hiç bitmiyor. Gidip gidip bir şeyler <laughs> alıyoruz. Hep hep bir ihtiyaç oluyor. Açacak, fosforlu kalemler, simli kalemler falan. Yazı yazmak için, not tutmak için bunlar çok eğlenceli ve keyifli oluyor. Derslere daha motive bir şekilde hazırlanıyorum. Sonra bu sene okumak için böyle kitaplar almıştık. Pamir'in Parmakları, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Sherlock Lupin ve Ben. Bunları geçen sene okumuştuk. Delal Alya'nın kitapları. Çok bayıldım bunlara gerçekten. Bu sene <laughs> bu ikisini de aldık. Bunları da okuyacağız. Bunu geçen hafta okuduk. Perşembe günü değerlendirmesini yaptık. Yani Delal Alya'nın kitapları, hele hele bu serisini ben çok beğeniyorum. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Hepinizin almasını rica ediyorum. Yani çok güzel. Ben çok beğendim. Bunları geçen sene okumuştuk bu üç kitabı. Bu iki kitabı da okuyacağız. Bunları aldık bu sene değerlendirme yapmak için. Ekstradan da alırız daha. Öyle ben size böyle bu senemi anlatmak istedim. Arkadaşlar size biraz kaynak kitaplarımdan bahsetmek istedim, içeriklerini. Bu hızlı etkinlik özet konu anlatımlı bir etkinlik kitabı. Bundan daha başlamadık ama inşallah en yakın zamanda başlarız. Sonra Fenomen Okul Türkçe Soru Bankası var. Bunun içinde yeni nesil çok güzel sorular var. Ben çok beğendim.
Böyle kaliteli içindeki sorular size öneririm yani kaynak kitap olarak. Sonra paragraf kitabı. Öğretmenimiz bize paragrafı çözmemiz için aldırdı. Yani her gün bizim yaşımızdaki bir bireyin günde 30 soru çözmesi gerekiyor. Ben ekstradan bir tane daha paragraf soru bankası alacağım galiba. Bu da böyle bir kitap. Buna da daha başlamadık. Fen Bilimleri, Bumerang serisi Günay Yayınları'nın. İçinde etkinlikler de var, yeni nesil sorular da var. Ama orta düzeyde sorular da var. Yani tam istediğimiz bir kitap. Ne ararsanız var. Orta düzey, yeni nesil öyle işte. Sonra alnımın teriyle kazandığım bir kitap. Geçen sene öğretmenimiz bir tane soru sormuştu. Onu bilene bu test kitabını verecekti. Ben de soruyu bildiğim için öğretmenimiz bana böyle bir test kitabı vermişti. Daha başlamadım ama buna. Bu da böyle bir kitap. Sosyal Arı Yayınları Akıllı Defter, Sosyal muymuş ismi. Böyle içinde sorular var, ünite değerlendirme soruları. Böyle konu anlatımı var. Derste işlemek için güzel bir şey. Önemli yerlere böyle not alabiliyorsunuz. Ben beğendim. İçinde bazen etkinlikler de çıkıyor. Böyle bir kitap. <clears throat> Bu da Sosyal Madalyon Gezegen Yayınları'nın bir kitabı. Bunda da bu orta düzey bir kitap. Bu da güzel ama yine de ben beğendim böyle. Koparıp kullanmıştım, o yüzden çözdüğüm yer gözükmüyor. Bu İngilizce seviye yayınlarının bir kitabı. <clears throat> Bu da orta nesil bir kitap. Bu da pekiştirmek için güzel bir kitap. Öyle. Alabilirsiniz. Yani bu da pekiştirmek için güzel bir kaynak. Moran Burn Practice Book Kurman Yayınları'nın bir kitabı. İçinde etkinlikler ve konu anlatımları var. En başında da en sevdiğim şey de şu. Bir dakika. Bir de ünite sonlarında böyle testler var. Şöyle hikayeler var. Bu da güzel. Bir de en sevdiğim özelliği ünitenin başında böyle kelimeler veriyor. Görsellerle bize anlatıyor. Bu özelliğini çok beğeniyorum bu kitabın. Bir de bu yayının aynı yayının test kitabı var, Fenomen diye. Bunun içinde de bazen yeni nesil, bazen orta düzeyde sorular var. Bu da güzel, iyi bir kitap. Beğendim bunu. Bunu da öneririm. Bu arada ben geçen sene YDS'nin bursluluk sınavını kazanmıştım. Ücretsiz olarak kursa giriş hakkı kazanmıştım. Siz de bol soru çözerek bunu yapabilirsiniz. Yani yapılmayacak bir şey değil. Bu önerdiğim kaynaklarla bunu başarabilirsiniz. Ben bu kaynakların verimini çok alıyorum. Bu da Fenomen Okul Yayıncılığın Wow English kitabı. Buna daha başlamadım ama bu da bol etkinlikli, bol yeni nesil, orta nesil düzeyde sorular. Bu da güzel bir kitap.
Bu Matematik Classmate Okyanus Yayınları'nın kitabı. Soru bankası, içinde etkinlikler de var. <clears throat> En başında böyle konu anlatımı oluyor. Sonra birkaç tane etkinlik verip size soruya gönderiyor. Soruları var işte, yine konu anlatımı, etkinlik, soru, o şekilde. Güzel bir kitap, ben beğendim. Pekiştirmek için de orta düzeyde ama bu kitap. Pekiştirmek için de güzel bir kitap, ben beğendim. Bu da Nartest Yayıncılığın tane tane test kitabı. Etkinlikler de var içinde. Şöyle ilk önce etkinlik veriyor, sonra test. Tane taneler orta düzeyde ya da bazıları kolay oluyor. Sonra sizi beceri temelli testlere hazırlık, bu orta düzeyde. Beceri temelli sorularda yeni nesil şeklinde kolaydan zora doğru gidiyor. Ben bu kitabı o yüzden beğendim. Bu Şeker Portakalı Yayıncılığın 6. Sınıf Matematik Soru Bankası. Bunu da beğendim. Bunun da başında ilk önce konu anlatımı var. Şöyle 2 sayfa. Birinci ünitenin konu anlatımını veriyor. Sonra sizi sorulara gönderiyor. Böyle güzel sorular var. Orta düzey, yeni nesil. Çoğunlukla orta düzey sorular var. Yeni nesiller de var ama aralarında. Böyle kitap. Soru bankası. Bunu da öneririm. Bu da Fenomen Matematik Soru Bankası. Bu benim çok beğendiğim bir kaynak. Fenomen Okul'un. İçinde çoğunlukla yeni nesil soru bankası var. O yüzden çok beğendim. Yani yeni nesil <laughs> sorular var. O yüzden çok beğendim. Yani çözülemeyecek düzeyde değil ama yani size güzel bir yere getirebilecek bir kitap, soru bankası. Bunu da çok beğendim. Size öneririm. Bu kadar.